Tekrar şuraya attık. Bakın. Tam orada su dönüyor. Suyun döndüğü yerde yapışıyor buna. Evet. Gel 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 gel. Hoppa. Osaka'yla ispendek toplamaya devam arkadaşlar. Arada bazen porsiyon çıkıyor tabii, hepsi böyle değil. Bizim hedefimiz bunlar değil. Hoppa. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu hafta sizlere levrek videosu hazırlama için hazırlıklarımı yaptım. Hazırlıklara başladım. Sizlere kısaca videoya geçmeden önce kullanacak olduğum ekipmandan bahsetmek istedim. Benim bu videomda kullanacak olduğum silikon komple V sekiz silikon arkadaşlar. Osaka V sekizin silikonunu kullanacağım ben. sekiz santim uzunluğunda ve beş nokta beş gram ağırlığında arkadaşlar. Muhteşem bir levrek silikonu. Paket içerisinde beş adet silikon ve üç adet zokasıyla birlikte satılıyor bunlar. Tabii ben bunları kullandığım için şu an paket azaldı. Hani levrek avlarında, özellikle kıyı avlarında, taşlık bölgelerde, kumluk bölgelerde veya da otluklu, potuklu bölgelerde kesinlikle tavsiye ettiğim bir silikon. Zaten performansını birazdan inşallah beraber izleyeceğiz. Şöyle kullanacak olduğum kamıştan da size bahsedeyim arkadaşlar. Bu da Naniwa Osaka'nın Shi'nin arkadaşlar yeni çıkarmış olduğu Multiverse kamışı. Benim çok hoşuma gitti. Özellikle levrek avlarında kullanabileceğiniz muhteşem sertlikte, muhteşem aksiyona sahip bir kamış. Benim kullandığım iki on üç boyunda ve üç yirmi beş atarlı bir kamış arkadaşlar. Bu da Naniwa Osaka Shi'nin Multiverse, kesinlikle tavsiye ederim. Kullandığım makine de arkadaşlar Daiwa Legalis iki bin beş yüzlük. Ben bunların hepsini kombinleyerek sizlere güzel bir levrek videosu hazırlamaya çalışacağım. Hadi bakalım hep birlikte videoya geçelim. Herkese iyi seyirler. Hı, bak Suat abi burada. Bak tam burası abi. Nokta atışı bura. Hadi. Bak şimdi yapışacak.
Alacağım.
Tam içindeyim. Tam içindeyim. Hadi. Hah.
Aa.
<laughs> Abi kamışın aksiyona bak, çok güzel ya.
Abi.
En ufak şeyleri bile hissettiriyor.
Şöyle var ya.
Ya bakalım gel Osaka V sekiz arkadaşlar. Osaka V sekiz. Aldın mı Suat abi?
Aldım. Ufak.
Küçük mü? Osaka V sekiz arkadaşlar.
Direkt bana izle ya.
Ve gördüğünüz gibi bir tane daha ispendek. Burada Suat abim de yakaladı, biraz güneşten parlıyor muhtemelen.
Küçük abi.
Güzel abi. Evet abi.
Bırakacağız.
Bunları bırakacağız yere.
Tabii. Bayağı.
Bir, bir fotoğraf alayım.
Evet. Aldım abi, aldım. Osaka V sekiz abi. Ah gitti. Hadi güle güle. Evet aldım arkadaşlar. Aldım aldım. Of bu güzel boy. Bu güzel boy. Suat abi bu güzel. Bu güzel güzel. Bu tam porsiyon abi. Gel bakalım, gel, çıkma sakın çıkma. Hoppa. Evet. Çok güzelsin sen ya. Şöyle arkadaşlar. Yarım kilo üstü herhalde. Osaka V sekiz ile. Tut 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 tut. Ne zaman abi? Yarım saat mi? Of aldım. Aldım aldım aldım. Abi V sekiz coşuyor. <laughs> Osaka V sekiz abi paketlemiş. Silikon komple yok. <laughs> Dur bebeğim, dur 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 dur. Ama dur. Bir dakika bekle bekle bekle. Sen de şuradan geçecek. Dur bakalım, dur dur dur. Hadi bakalım. Hop. Güle güle. Tamam güzel abi.
Şöyle kıyıya attık arkadaşlar. Bakın kıyıdan çekeceğim. Tam orada su böyle akıntıya karşı dönüyor. Döndüğü yerde yapışıyor dedim. Evet. Gel bakalım, gel gel. Osaka V sekiz. Bunlar ispendek tabi. Bunları komple ait olduğu yere geri bakacağız. Şöyle zarar vermeden. Heh. Hadi. Tekrar şuraya attık. Bakın. Tam orada su dönüyor. Suyun döndüğü yerde yapışıyor buna. Evet. Gel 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 gel. Hoppa. Osaka ile ispendek toplamaya devam arkadaşlar. Arada bazen porsiyon çıkıyor tabi, hepsi böyle değil. Bizim hedefimiz bunlar değil. Hoppa. Şimdi hemen arkadaşlar. Bakın tam şuraya. Şu ucu atıyorum. Uçtan çekerken hemen akıntıyla birlikte hayvan hamle yapıyor. Bak peşimde geliyor, geliyor, geliyor. Bu biraz daha iri sanki. Şimdi bakın şurada arkadaşlar. Şuraya attık. Düşürdük. Bakın sarıyoruz. Eğer varsa şimdi peşine gelir. Hoppa, evet. Gel bakalım, gel gel gel. Manyak bunlar, manyak. <laughs> Manyak bunlar. Abi hep mi ufaksınız ya? Hep mi ufaksınız? Tamam dur, tamam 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 tamam. Hadi. Hadi git. Hadi. Evet. Gel bakalım gel. Gel bakalım gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Osaka V sekiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar silikonu paramparça ettiler. Hadi.
Şöyle hadi bakalım. Gel artık ama özlettin kendini. Hadi. Evet. Gel bakalım, gel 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 gel. Gel bakalım, gel gel. Osaka V sekiz. Dur lan, nasıl girdin lan? Küçük anam. Dur gitti. Seni atacağım, bekle. Bekle, atacağım seni.